Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Özellikle geçmeyen ses kısıklığı oluşuyorsa, ağız içinde ya da dilinizde de geçmeyen yaralar var ise mutlaka bir kulak burun boğaz baş boyun cerrahisi uzmanına gitmek gerekiyor.
Evet, kanser deyince elbette herkese ürkütücü geliyor. Önemli olan kansere iyi mücadele etmek. Biz hekimlerin iyi mücadele etmesi, hastanın da buna uyması. Bütün kanserlerde olduğu gibi baş boyun bölgesi kanserleri de hastanın öyküsü hekime önemli bilgiler verir. Öykü bizim için çok önemli, bütün hastalıkta da olduğu gibi. Bunun yanında hastanın fizik muayene bulgusu. Bütün hastalarımıza biz endoskopik muayene yapıyoruz. Endoskopik muayenede göreceğimiz görüntü bizi kansere yönlendirir. Elbette bunun yanında mutlaka radyolojik tetkiklere başvuruyoruz. Tomografi, MR, ihtiyaç durumunda PET çekiyoruz. En son nihai olarak da biz mutlaka oradan örnek alarak, biyopsi yaparak, lokal olabilir, genel anestezi altında olabilir, biyopsi yaparak tanısını koyuyoruz.
Sevgili izleyiciler, baş boyun kanserlerinde tedavi birçok hekimin bulunduğu konsey tarafından kararlaştırılıyor. Kişiye ve hastalığa göre tedaviler planlanıyor.
Bütün kanserlerde olduğu gibi baş boyun kanserlerinin tedavisinde, yaklaşımında multidisipliner yaklaşım çok önemli. Özellikle bizim de bütünleşik onkoloji merkezimizde kanser konseyimiz var. Ortak karar veriyoruz.
Kanser tedavisi güncel literatür eşliğinde hekimlerin ortak kararıyla planlanıyor.
Güncel literatür eşliğinde yapacağımız tedavi planlıyoruz. Bu tedavi belki başlangıçta hemen cerrahi olmayacaktır ama genellikle büyük çoğunluğu baş boyun bölgesi tümörleri genellikle önceki cerrahi tercih ediyoruz. Bir kanser cerrahisinde tecrübenin yanında teknolojik altyapı çok önemlidir. İkisinin birleşik olması lazım. Profesyonelce işi yönettiğinizde kanseri yenmek zor değil. 2 haftadan daha uzun bir ses kısıklığı var ise mutlaka hekime gidip kanseri ekart etmek gerekiyor. Örneğin o hastayı erken safhadaysa konsey kararından sonra lazerle endoskopik olarak içeriden dışarıdan herhangi bir kesi olmadan o kanseri dokuyu temizlemek mümkün. Bu nedenle erken teşhis gerçekten çok önemli. Yani bizim için de büyük bir kolaylık olur ve hasta için de çok konforlu olur.